Ölümü çocuğa nasıl ve kaç yaşında anlatmalıyız? Aile bireylerinin ya da sevilen bir yakının ölüm haberi çoğu zaman baş edilmesi zor bir durumdur. Ölümü çocuğa anlatmak ise baş edilmesi çok daha zor ve karmaşık bir durumdur. Peki yaşanan bir kayıp sonrasında çocuklara ölüm ne zaman ve nasıl anlatılmalıdır? Ölümü anlatırken nelere dikkat etmeliyiz? Ölüm sonrası çocuklarda görülen yas belirtileri nelerdir? Olanları açıklamak için arkadaş veya diğer yakınlarınızdan daha çabuk davranarak çocuğunuza öncelikle siz ulaşın. Haberi vermek için sessiz bir yer bulun. Sakin ve şefkatli davranın. Zamanın gündüz saatleri olmasına dikkat edin. Gece saatleri karanlığın da eşlik etmesiyle çocuklarda korkuya neden olabiliyor. Bu yüzden gündüz saatlerini tercih etmeye özen gösterin. Durumu anlatırken ölüm kelimesini kullanmaya dikkat edin. Kötü habere çocuğunuzu alıştırmak için başlangıç yapabilirsiniz. Örneğin, çok üzücü bir olay oldu. Deden öldü. Öldü, artık yaşamıyor şeklinde tanımlayabilirsiniz. Ölen bir kişi için gitti, uyuyor, biz onu göremesek de o bizi görüyor, çok hastaydı gibi ifadeler kullanmamaya dikkat edin. Çünkü çok hastaydı ya da yaşlıydı o yüzden öldü dediğiniz zaman bununla ilişki kurmaya başlar çocuklar. Yani kendisi hastalandığında ya da bir başkası hastalandığında o kişinin ölebileceği kaygısını yaşayabilirler. Ölen bir kişinin nereye gittiğini sorarsa o öldü. Ölen kişileri bir daha göremiyoruz. Ama onlara olan sevgimizi hep hissettiririz. İstersen birlikte resimlerine bakabiliriz, onunla ilgili konuşabiliriz diyebilirsiniz. Ölüm olayının ardından birkaç gün boyunca neler olacağını çocuğunuza anlatın. Cenaze ile ilgili işlemler, tören, defin işlemleri hakkında ailenizin benimsediği görüş, kültürel değer ve inançlar doğrultusunda bilgi verin. Nerede bulunacağınız, nereye gideceğiniz, evde bulunacak kişiler, gelecek ziyaretçiler hakkında çocuğunuzu bilgilendirin. Çocukların okul öncesi dönemde ölümü geri dönüşü olan ve geçici bir yaşantı olarak algıladığından oyunlarında ölümü kullanabilir. Ya da o kişi hiç ölmemiş gibi davranıp o kişi hakkında ölmemiş gibi konuşabilir. Unutmayın ki çocuklar tekrarlarla öğrenir. O tekrar tekrar sorarken siz de tekrar tekrar aynı şekilde cevaplayın. Cevaplarınızda tutarlı olmaya dikkat edin. Yaşantınızın yeniden düzene gireceği konusunda çocuğunuza güven verin. Birkaç gün içinde okula dönerek arkadaşlarını göreceğini anlatın.
Ailenin sevdiği insan olmadan olağan yaşantısına devam edeceğini anlatın. Çocukların ölüm sonrası gösterdikleri yas belirtileri yaşına, kişiliğine, gelişim düzeyine, aile yapısına, ölen kişinin yakınlığına ve çevresinden aldığı desteğe göre değişiklik gösterir. Ancak genel olarak uyku ve yemek düzenlerinde bozulmalar, ölen kişiyle ilgili planlar yapmaya devam etmek, günlük aktivite ve olaylara ilginin kaybedildiği depresif belirtiler görebiliriz. Yalnız kalma ile ilgili kaygılar yaşıyor olabilir, sinirlilik hallerinde artışlar olabilir. Dikkatini toplamakta ve sorumluluklarını almakta zorluk yaşayabilir. Yas döneminde çocuğumuza elimizden gelen desteği sağlayarak bu süreci en sağlıklı şekilde atlatmaya çalışalım.